Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber size e, videonuzun başına nasıl intro koyulur onu göstereceğim. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Pardon, video eklemeyi değil, yanlış söyledim. Onu başka bir videoda yapacağım. Bugün introlar, yani kanalımda nasıl intro yapılır onu göstereceğim. Buradan Panzoid diye bir uygulama var. Aslında uygulama değil, sadece Google'a yazıyorsunuz, giriyorsunuz. Burada istediğiniz kadar uygulama, istediğiniz kadar şey var. Burada More Creation, tüm tüm şeyler var. Ee, zaten videonun başında siz görmüşsünüzdür, benim ben bir intro yaptım. Ee, mesela mesela neyi göstereyim? Şuradan bunu göstereyim. Opening Claiming. İnşallah çok sesli değildir. Ee, çok sesliyse zaten sesinizi kısın şimdiden. Belki çok seslidir. Sesi, kulaklığınızın sesini kısın şimdiden. Başlatıyorum. Bakalım yüksek mi? Tamam, yüksek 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 yüksek. Kısmam lazım sesi. on üç yaptım sesi. Hadi. Böyle bir e, sonra bakın onu o mesela sizin bir intronuz olacak. Buradan şuna basıyorsunuz. Şu dosyanın, yani şuradaysanız bir bu değil, bu değil, bu. Objectives burada basıyorsunuz. Buradan aşağı iniyorsunuz ve burada textler var. Ee, ben bunu yapmayacağım çünkü bunda e, değişik textler var, yani off'u falan ayarlıyorsunuz. Başka bir şey bulacağım. Hatta ben size kendi intromun şeyini bulmuştum. Aynen. Bunu değil de şunu yapayım. Bunu yapıyorum. Tamam. Mesela opening claiming diyorum. Ee, bakalım sesi yüksek mi, az mı, orta mı, yüksek mi? Ne, ne sayıyorum ben ya? Neyse, hadi açalım. Buradan bakalım.
How heavy is that? Light work, put the bass on the track, on my face to the back, like I'm taking a slap. I need a drink.
Oh. Oh my god. Oh my god. Bu müthişmiş yalnız. Ben bunu bayağı beğendim. Bayağı beğendim. Size gene o yere geliyoruz. Buradan e, textler var gördüğünüz gibi. Text yazıları var. Buradan şunu silip kanalımızın ismini yazıyorsunuz. Mesela ben kendi kanalımın ismini yazayım.
Ama Rüzgar Ü ile değil U ile yazacaksınız. E şey şu biraz dakika. I olacak, tamam. Soru işareti oldu çünkü. Tamam, böyle bir şey oldu şu anda. Sonra ikinciye de aynısını yazıyorsunuz. Rüzgar King. Kanalımın ismi. Sonra böyle bir şey olmuş oluyor. Hemen videomu başlatıyorum. Bakalım nasıl bir şey olmuş.
How heavy is that? Light work with the bass on the track, on my face to the back, like I'm taking a slap. I need a drink.
Biraz sığmamış ama gene de olmuş bence. Bence olmuş. Bunun boyutunu küçüle, küçültebiliyor muyuz? Onu bilmiyorum. Ben hiç ayarlamıyorum oraları. Kendi mesela bunu. Sonra mesela bunu yaptınız. Bir tane pandalı vardı. Birazdan onu bulmaya çalışırım. Bunu yaptınız, mesela şuna basıyorsunuz indirmek için. Buradan Start Video Render diyorsunuz. Ve buna hayır deyin. E, gençler buna izin izin ver demeyin. Sakın demeyin. Asla demeyin. Çünkü mesela bir oyun indirdiniz. Buraya da iniyor. Ve oyunun içindeki o oyunu silebiliyor. Bilgisayarınıza hack girebilir. Hacklenebilir. Onun için yapmayın. Engelle veya çarpıya basın. Ben çarpıya basıyorum. Ve videoyu yüklüyor. Bu kadar basit yani. Neyse, bu video bu kadar kısa olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Hızlıca şöyle bir aşağı aşağı ineceğim. Heh, bu arada pandalıyı bulalım demiştim. Buldum. Hemen size bunu bir göstereyim. İnşallah telif yemem. Şöyle siyah bir ekranla başlıyor.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies. Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies. Panda.
Bakın bunun yandan görünüşü çok garip. Size bunu göstereceğim. Bunu göstereceğim.
Panda, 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 panda.
Bakın.
I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
<laughs> Çok garip değil mi?
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band.
Bak yanda şey gözükmüyor.
Legacies.
Sadece şey başladığında siz görebiliyorsunuz. Mesela buna hemen e, şuradan Sud yazıyor ya. Buna bastığınızda bir kere buraya bir arkadaşın isminizi, bir ka- kanalın ismini. Ben kendi kanalımın ismini yazıyorum. Rüzgar. Bu arada en önemli şeyi unuttum. Ee, buradan şey yazı tipini değiştirebiliyorsunuz.
Panda, panda, panda.
In Atlanta, just to the lean the family. Credit card
Tamam, burada durduruyorum. Buradan yazı tipini istediğiniz yapabiliyorsunuz. Mesela ee, göstereyim, ne, ne yapayım. Bu yaptım. Böyle oluyor.
in the scammers, getting no licks in the band.
Sıfır alıyorum hemen.
Legacies.
Tamam. Şöyle bir sıfır almaya çalışıyorum. Tamam. Bakın.
Panda, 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 panda. I got broads in
Tamam, kafam yandı bu kadar şarkıya. Neyse, e, bu da böyle. E, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Orada sitenin linkini aşağıdaki aşağı kısmından vereceğim. Hatta direkt bununla beraber mi versem diye düşündüm de vazgeçtim ya. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.